Bu video No Idea tarafından hazırlanmıştır ve SlavianBall S L B tarafından Türkçe'ye çevrilmiştir. Ne yapıyorsun Polonya? Yani <laughs> yani No Idea'nın yeni videosunu izliyorum. Bir saniye, ne? Yeni bir şey yayınlamadı ki. Evet, yayınladı ikinci kanalında. Dedi ki bu kanalı sadece animasyon için kullanacakmış ve Reddit'te oyun videoları. Ve ikinci kanalında da yayınlar yapacakmış. Açıklamada ikinci kanalın linkini bulabilirsin. Vay, ah, kanala abone olacağıma emin olabilirsin. Şimdi işinin başına. Ama ama bir video daha izlemek istiyorum. İşinin başına yoksa maaşından keserim. Ne demeye çalışıyorsun? Sen zaten ödemiyor, ödemiyorsun ki. Ah peki, neyse, işinin başına. Kes bu uzay silahıyla seni paramparça ede- ederim. Bam! Patlama ses efekti. Ha siktir, çok güçlü bu. Daha güçlü olana kadar şimdilik boyun eğmem lazım. Uçma ses efekti. Vın. Polska bir roket. Uzayın içine geleceğim, daha da içine. Uçma sesleri. İşte bu Avrupa var. Jüpiter'in uydusu. Selam Avrupa. Polonya. Uzayda değiliz. Hayır. Uzay. Her yerde. Polonya kaçarak ertelettiğim varoluşsal bir kriz var mı? Belki sizde var mı? Hmm. Sence, sence Ay uzay gemisine sığar mı? Oh evet. Beni takip et. Sonraki durağımız Mars.